Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kumbarayı patlatacağız. Evet arkadaşlar, Utku yok bildiğiniz üzere. Çünkü alışverişe gitti galiba. Çünkü bize öyle dedi. Bugün kumbarayı patlatacağız. Evet, taş kağıt makasla ilk patlatanı belirleyelim. Hadi o zaman isteyelim.
İlk ben deneyeceğim.
Üç kere yapalım onu, üç kere.
Sıra.
Oradan mı?
Arkadaşlar
Tamam tamam yeter.
sıra Kaan'da.
Bak artık. Şuraya yıkayayım.
Oradan oğlum açsana şunu.
<laughs>
Lan şunu yap işte. <laughs> Oo. Allah. Gel gel.
Arkadaşlar. Wow. Kırdık videoyu. Kırdık videoyu. Evet arkadaşlar, o zaman biz parayı sayıp tekrar gelelim. Hadi.
La gargalar bir durun. Nesiniz oğlum? Çekirge mi atlıyor ne?
Tahmin alalım.
dört yüz elli beş yüz.
Hmm, altı yüz. Satıyorum. Saat. Geç oldu. Zaten zorla saydık bunları da. Böyle gösterelim.
Ee, beş yüz on T L. Alkış.
Abi gel videoda gösterelim.
E bize üye olsunlar mı Yakup abi?
Bize abone olsunlar mı? Abone, like, be, videomuzu beğensinler mi?
Oğlum.
Beğensinler değil mi?
Evet. O zaman arkadaşlar geç oldu, videomuzu bitiriyoruz. Hoşça kalın.